Gençler, bu videoda e, momentum, itme momentum konusunun aromatik elmalar kısmındaki belli başlı soruları başlamak istiyorum. Bu tipik bir her kitapta olan bir kaykaycılar problemi ama bu tabi biraz geniş olmuş. Yani burada iki kaykaycı birlikte var. Genellikle bir kaykaydan top atılır. Diğer kaykay e, topu tutar falan. Burada ikisini bir araya getirmişiz. Biraz soru uzun olabilir. Ee, biraz sabrınıza güveniyorum. Şimdi soruyu açıklamak istiyorum. Burada e, iki tane kaykaycımız var. Tabii bir basketbol topumuz var. Kütleleri verilmiş, her şey verilmiş. Zeminde sürtünme önemsiz. Çocuk topu atıyor, basket topunu kıza, Zarife'ye. Zarife onu yakalıyor. Çocuk topu attıktan sonra U bir hızıyla sağa doğru e, harekete geçiyor. Tabii topu yakalayınca Zarife topun, e, topun verdiği itmeyle beraber U iki hızıyla sola doğru gidiyor. Şimdi momentumun korunumuyla, momentum korunumu denklemiyle biz burada ne yapacağız? Bu U bir ve U iki hızlarını hesaplamaya çalışacağız. Bu arada momentumla ilgili şunu söyleyebilirim. Şimdi burada yerde bir sefer sürtünme yok. Hmm, şuraya yazayım. Bakayım nasıl yazıyor, fena değil. Sürtünme sıfır. Sıfıra yakın. Öte yandan burada yer çekimi kuvveti var. Yer çekimi kuvveti aşağı doğru M G. Burada yer çekimi kuvvetini e, dikkate alacak bir durumu yok. Çünkü yer çekimi kuvveti herhangi bu sisteme bir yatay kuvvet etki ettirmiyor. Yani yatayda bir itme vermiyor. O yüzden yer çekimiyle ilgili bir sorunumuz yok. Onun dışında tabii topu atarken tutarken, e, zarif atarken, zarife tutarken hep etki tepki kuvvetleri oluşacak. Bu etki tepki kuvvetleri de eşit ve zıt yönlü oldukları için bileşkesi sıfır olacak. Dolayısıyla bunlar da sisteme, evet sisteme bir momentum kazandırmayacaklar. Tabii burada sistem e, olayı önemli. Sistem olarak neyi tanımlıyoruz? Neye göre yazıyoruz? Şimdi ilk olarak Zarif sistemini ele alırsak, burada Zarif var. Top bu sisteme ait. Başlangıçta top Zarif'in elindeydi. Şöyle çerçeve yapayım. Burada e, Zarif sistemi yazayım. Zarif sistemi. Bu sistem başlangıçta top elinde serbestçe duruyordu. O zaman başlangıçtaki momentum sıfırdı. Sıfır. O zaman bu olaydan sonra momentum değişmeyecektir. Yine e, topla Zarif'in momentumları toplamı sıfır olacaktır. O zaman şöyle yazayım. Sıfır eşittir P top, topun kazandığı momentum artı Zarif'in, tabii kaykayı ile beraber Zarif'in kazandığı momentum. Bu sıfır olacak.
E, bunu yazayım, bu denklemi yazayım. E, topun kütlesi iki M, hızı. Hızına gelince burada işte biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi biz yerdeki gözlemci olduğumuz için, yani yerdeki eylemsiz bir gözlemci çerçevesinde soruyu çözdüğümüz için e, bu denkleme topun yere göre hızını yazmalıyız. Yani soru topu yere göre V hızıyla atıyor deseydi doğrudan doğruya buraya V yazacaktım. Fakat e, topu kaykaya göre V hızıyla atmış. Kaykaya göre V hızıyla atmış. E, daha atarken, yani top elinden çıkmadan önce kaykay harekete geçiyor. Buraya dikkat edelim. Yani topu hazırlanıyor, ittiriyor. Tabii kaykay üzerinde e, Zarif kaykaya göre hareket etmiyor. Yani ayaklarının konumları sabit. Topu fırlatırken vücudunu esnetiyor bir miktar tabii ve topu atıyor. Topu atarken, topa hız kazandırırken kaykaya da sağa doğru bir hız kazandırıyor. Bu nedenle top elinden çıktığı anda topun yere göre hızı, topun yere göre hızı, topun kaykaya göre hızı olan V ile kaykayın kazandığı hız olan U birin bileşkesidir. Tabii bileşke deyince bu vektörel işlem olacağı için U bire vektör yazayım. Bu V'ye de eksi V yazayım. Çünkü burada sola doğru yönü geleneksel olarak eksi alayım. Tamam, bu topumuzun momentumu oldu. Artı Zarif'in momentumu, tabi Zarif'in kaykayla beraber momentumu, toplam kütlesi on M olacağı için e, hızı da U bir olacaktır. Bu da Zarif'imizin momentumu oluyor. Denklemimiz bu. Bu denklemi düzenlersek, biraz işlem yaparsak, örneğin her tarafı iki M'ye bölebiliriz. Her tarafı iki M'ye bölersek işler kolaylaşır. Ee, bu durumda, bu durumda sıfır eşittir U bir eksi V, U bir eksi V, evet bu şekilde yazabilirim. Artı beş U bir ya da bunu da düzenlersem şöyle rengini değiştireyim. U bir hızımızı kolaylıkla buluyoruz. Gördüğünüz gibi U bir eşittir artı V bölü altı. Zaten sağa doğru sürükleneceğini biliyoruz, tahmin ediyoruz. Evet, şimdi sıra geldi Zarife topu yakaladığı zaman kaykayla beraber hangi hızla kayacak? Yani U iki hızını bulmaya çalışacağız. Şimdi bu sefer Zarife çerçevesinden bir e, referans sistemi olarak, yani bir sistem olarak Zarife'nin sistemini Zarife ele alabiliriz. Aynı denklemi bunun için de yazabiliriz. Fakat videonun kısa olması açısından bu sefer şöyle bir şey yapalım. Bütün sistemi ele alalım. Yani Zarif, Zarife, kaykaylar ve top hepsi. Hepsini birden ele aldığımız zaman ilk momentum sıfırdı. Yani topu Zarif atmadan önce herkes durgundu. P ilk eşittir sıfır. O zaman P son da sıfır olması gerekiyor. Yani burada e, Zarif sağa doğru ne kadar momentum kazanıyorsa P Zarif. Zarife de sola doğru o kadar momentum kazanmalı. P Zarife. Bu eşitlikten kolayca ben e, son durumda U iki hızını bulabilirim. Bunu da şöyle yazayım. Bu arada kütleleri buraya alırsam güzel olacak. Kaykayla beraber Zarif'in kütlesi on M. Şuraya on M yazayım. E, topu yakaladığı zaman Zarife artı kaykay artı top sekiz, on, on iki M yapıyor. Şuraya da bir on iki M yazayım. Evet, o zaman e, bu moment, momentumlar eşit büyüklükte olacağına göre e, şöyle yazayım. Zarife'nin momentumu on M çarpı hızı, hızı yukarıda bulmuştuk. V bölü altı idi. V bölü altı. Tamam. Ee, Zarife'nin momentumu tabi top, Zarife ve kaykaydan oluşan sistemin momentumu. Bu da hocam şuraya on iki M çarpı on iki M çarpı U iki yazayım. U iki yazayım. Böylece U iki, bakın bu bütün sistemi ele aldığımız zaman U ikinin hızını çok daha kolay bir şekilde buradan bulabilmiş oluyoruz. U iki buradan U iki eşittir beş V bölü otuz altı çıkıyor. beş V bölü otuz altı. Tabi bu hıza eksi diyebilirim. Çünkü bunun sola doğru gittiğini biliyorum. Zaten Zarifle Zarife'nin momentumları toplamı sıfır olacağına göre bu eksi olmalı. Tamam, bunu da bulduk. Bu arada e, mesela bu soruyu Zarife, Zarife sisteminden çözmeyi düşünen olursa topun Zarife'ye hangi hızla çarptığına dikkat etmeli. Yani topun yine yere göre hızını yazmalı. Topun yere göre hızı bu arada ne oluyor onu bir yazalım. Şu ifadeye şöyle bir şöyle bir ok çekerek bu ifadeye topun yere göre hızı, yere göre hızı diyeyim. Ve isterseniz bu hızı bulalım. Bu hız da eksi v artı U bir olduğu için, U bir de v bölü altı olduğu için bu da e, eksi beş v bölü altı yapıyor. Yani Zarife sisteminden soruyu çözmek istiyorsak topun e, Zarife yakalamadan önceki yere göre hızını eksi beş v bölü altı olarak yazmamız gerekiyor. Şimdi yola devam edelim. Yola devam edelim derken sorunun bu arada yargılarına da bir bakmış olalım. Birinci yargı diyor ki U iki eşittir eksi v bölü altı. Bu yargı yanlış. U iki eksi beş v bölü otuz altı oluyor. Eksi beş v bölü otuz altı yanlış. İkinci yargı diyor ki eksi beş U bir eşittir altı U iki. Bunu bir kontrol edelim. Bunu bir kontrol edelim. Hızların oranını. Ee, nerede? Şurada yazayım isterseniz.
U bir bölü U ikiyi bulayım. U bir bölü U iki eşittir. U birin hızı V bölü altı idi. U ikinin hızı da beş V bölü otuz altı olduğu için buradan altı ile otuz altıyı sadeleştirirsem altı ile otuz altıyı sadeleştirirsem altı bölü beş çıkıyor. altı bölü beş. Yani U bir bölü U iki altı bölü beş. Tabi biri eksi biri artı olduğu için sonuca eksi yazabilirim. O zaman bu da benim ikinci yargımın doğru olduğunu gösterir. Son yargıda diyor ki etkileşimden sonra çocukların ve topun, çocukların ve topun momentumlarının bileşkesi sıfırdır diyor. Tabi buraya kaykayları eklememişiz. Bu yargıda kaykaylar yok. Büyük ihtimal bu yanlış. Kaykaylar işin içine katılmadığı için. Çünkü hmm, toplamda yani kaykayların, çocukların ve topun momentum vektörlerinin bileşkesi sıfır olacak. Tabii kaykayların kütleleri farklı ve hızları da farklı olduğu için acaba bu doğru olabilir mi diye bir kontrol edeyim. Şöyle kontrol edelim onu da. Bu şekil üzerinde kontrol edelim. Şimdi son durumda Zarife ve top bir arada, bir aradalar ve aynı hıza sahipler. Onların hızı sola doğru hocam beş V bölü otuz altı. Ve Zarif'in de sağa doğru hızı V bölü altı. Kalemi bir küçük inceltmem gerekiyor. Tamam. Ee, peki kütlelerini de yazayım. Kütlelerini. Kaykay dışındaki kütleleri ee, kaç yapıyor? Bakayım. sekiz, iki de top. on M burada var. on M. Bu tarafta da dokuz M olduğunu hatırlıyorum. dokuz M. Tamam. O zaman şuradan devam ediyorum. P Zarife. Son durumda Zarife'nin momentumu Zarife artı top. Evet, Zarife artı top. Hocam sola doğru bunun momentumu beş V bölü otuz altı çarpı on M yani elli M V bölü otuz altı. Peki e, Zarif'in momentumu ne kadar? Onun momentumu da P Zarif diyeyim. Sağa doğru. dokuz M çarpı V bölü altı. dokuz M V bölü altı. Bunu da karşılaştırmak için genişletirsem altı ile elli dört elli dört güzel olmadı, güzel olmadı. Bunu güzelce yazayım. Ee, evet, elli, elli dört M V bölü otuz altı. Gördüğümüz gibi bunlar birbirine eşit değil. Yani Zarif'in momentumu diğerinden daha büyük. Zarife ile topun momentumundan daha büyük. Bu da üçüncü yargıyı yanlışlar. Bu durumda sorumuzun cevabı yalnız iki Adana olur.
Dokuzuncu soruyu çözelim. Dokuzuncu soruda iki tane sarkaç topu esnek çarpışma yapıyor. Kafa kafaya merkez, yani kütle merkezleri aynı doğru üzerinde olacak şekilde şekil ikide görünüyor. Merkeze esnek çarpışma yapıyorlar. Enerji korunuyor, momentum korunuyor burada. Etki tepki kuvvetleri var. Şimdi burada çarpışmadan önce kırmızı top e, H kadar yükseğe çekiliyor. Burada kazandığı potansiyel enerjiyle M G H aşağıda kinetik enerjiye dönüşüyor. bir bölü iki M V kareye. Ve burada V hızıyla geliyor, buraya çarpıyor. Bu kalem hala kalın. Tamam. Şuraya bunun böyle bir e, V hızıyla top, yani anlaşılsın diye sola yazdım. V hızıyla bu gri topa, iri topa çarpıyor. Kütleler M V iki M. Bu çarpışmadan sonra e, gri top hangi hızla ayrılıyor ve ne kadar yükselecek, onu ne yapacağız? Onu bulmaya çalışacağız. Şunun gibi şöyle bir yörünge izlesin bu gri topumuz ve yükseliyor. Tamam. Şimdi bu esnek çarpışma olduğu için çarpışmadan sonra kırmızı topun hızı U bir, gri topun hızı da U iki olsun. Vektör olarak göstereyim. Bunları hesaplayacağız. Şimdi esnek çarpışma denklemlerini hatırlayacak olursak önce bir momentum denklemimiz var klasik. Çarpışmadan önce, yani çarpışmadan hemen önce, hemen önceki an. Çarpışmadan hemen önce kırmızı topumuzun momentumu sağa doğru M V. M V. E, artı gri topun momentumu sıfır eşittir. Çarpışmadan sonra e, kırmızı topun momentumu M çarpı U bir artı iki M kütleli e, gri topun momentumu da iki M çarpı U iki olsun. Bu denklem neymiş benim? Momentum denklemi. Momentum korunumu denklemi. Tabii burada iki bilinmeyen var. İkinci denkleme ihtiyacımız var. Onu da e, biliyoruz derslerden. Bir de bir hız denklemimiz var arkadaşlar. Bunu tabii enerji ve momentum denklemlerinin harmanlamasıyla elde etmiştik. Hız denklemi. O da şuydu. Birinci topun çarpışmadan önceki ve sonraki hızlarının e, toplamı, vektörel toplamı ikincinin vektörel toplamına eşit oluyordu. O zaman onu da yazayım. Birinci topumuzun, kırmızı topun çarpışmadan önceki hızı V. Çarpışmadan önceki hızı V. Çarpışmadan sonraki hızı U bir, V artı U bir. İkinci topumuzun e, çarpışmadan önceki hızı sıfır, sıfır, çarpışmadan sonraki hızı da U iki. Şimdi bana gri topun ne kadar yükseldiği sorulduğu için ben buradan doğrudan doğruya U ikiyi bulmak istiyorum. Gri topun hızını bulmak istiyorum. O yüzden şu arada denklemlere bir ve iki deyip biraz uzatıyorum ama olsun, anlaşılır olsun. İkinci denklemde, ikinci denklemden e, U biri çekecek olursam U bir eşittir U iki eksi V. Bu ifadeyi birinci denklemde yerine koyarsam, yani birinci denklemden ok çıkarıp bunu şurada devam edeyim. Aa, bu arada birinci denklemde m'ler sadeleşti. Sol tarafta sadece V kaldı. V eşittir. U bir yerine ne yazıyorum? U iki eksi V yazıyorum. Tamam. U iki eksi V. Şöyle vektör işareti koyayım. Artı iki U iki. Bunu da düzenlersem buradan iki V eşittir üç U iki çıkacaktır. U iki pozitif çıkıyor beklendiği üzere. U iki eşittir. U iki eşittir iki V bölü üç olur. Şimdi basit bir karşılaştırma yapacağız arkadaşlar. İlk yazdığımız enerji korunumu denklemine göre H yüksek, H yüksekten gelen bir cisim, cisim V hızına ulaşmıştı. Bu denkleme göre buradaki yükseklik hızın karesiyle orantılı oluyor. Enerji korunumu denklemine göre. Buna göre bizim topumuz, yani kütlesi önemsiz zaten, kütleler sadeleşiyor burada. iki V bölü üç hızıyla fırlatılırsa kaç H yükseğe çıkar? Hızın karesiyle orantılı olarak yükseğe çıkacağı için bu iki bölü üçün karesi dört bölü dokuz yapacaktır. Ee, bu da dört H bölü dokuz gibi bir yükseğe çıkacağını ifade eder. Sorumuzun cevabı Bursa olur. Altıncı soruyla devam ediyorum. Bu soruda da e, iki cismin hareketi karşılaştırılıyor. Kavramsal bir soru, yorum sorusu. E, burada kütleleri eşit bir tane blok, sürtünme yok. M kütleli blok ve M kütleli top. E, buradan serbest bırak, serbest düşmeye bırakılıyor bu top. Bu da yine sürtünmesi önemsiz, eğik düzlemden aşağı doğru kayıyor. Şimdi hocam enerjinin korunumuna göre doğrudan M G H eşittir bir bölü iki M V kare sıklıkla kullandığımız eşitlik. Burada M'lerin önemi yok. M'ler eşit olmasa bile denkleme göre e, aynı yükseklikten serbest bırakılan cisimler yine aşağıya yataya aynı büyüklükte hızla, aynı hızla değil de aynı büyüklükte hızla ulaşırlar. Yani bu top buraya V kadar bir hızla ulaşacaksa bu blok da buraya aynı V büyüklükte hızla ulaşır. Başka karşılaştıracağımız şeyler olabilir. Örneğin ivmelerini karşılaştırabiliriz. Bu yer çekimi kuvvetinin etkisiyle düştüğü için, doğrudan M G kuvvetiyle düştüğü için bunun ivmesi A eşittir G'dir.
Bu ise eğik düzlemden eğik düzlemden kayıyor. Bunu çeken kuvvet şöyle M G çarpı sinüs alfa gibi bir kuvvettir. O yüzden bunun ivmesi de, bunu A K, A K desem, ivmesi G çarpı sinüs alfa olur. Buna da A L diyelim. Tabii yol da uzun, ivmesi de küçük olduğu için burada K'nın hareket süresi T K büyük olacak T L'den haliyle. Evet, şimdi sanırım bu kadar yorumlama yeter. Yargıları okuyabiliriz. Bir, cisimlere uygulanan net itmeler. Net itme derken yani burada net kuvvetin yaptığı itmeler. Zaten ben şekilde net kuvvetleri gösterdim. Net kuvvetin verdiği itmeler eşit midir? Şöyle düşünelim. Şöyle düşünelim. Ee, bu bloğa tabii daha küçük bir kuvvet daha uzun süre etki ediyor. İtmeler eşit olabilir. Ayrıca itmeler momentum değişimini vereceği için, yani kazandıkları momentumlar, kazandıkları momentumlar eşit mi? Şimdi momentum ve itme vektörel büyüklük olduğu için bunların bir sefer yönleri eşit değil. Yani L bloğu direkt aşağı doğru bir momentum kazandı. Ee, L cismi, L topu diyelim. K bloğu ise şu yönde belli bir açıyla, yatayla alfa açısı yapacak kadar bir momentum kazandı. Ee, doğrudan doğruya e, bu vektörlerin yönleri farklı olduğu için bu yargı zaten doğru olamaz. Ama deseydi ki mesela cisimlerin e, cisimlerin kazandığı e, net kuvvetlerin cisimlere kazandırdığı itmelerin büyüklükleri deseydi o zaman buna eşit diyebilirdik. Yani eşit büyüklükte momentum kazanıyorlar ama eşit momentum kazanmıyorlar. O yüzden birinci yargı yanlış. İkinci yargı kinetik enerjiler e, süratleri eşitti. E, zaten kinetik enerji skaler bir denklem olduğu için doğru. Hareket ivmelerinin büyüklüklerinin eşit olmadığını zaten söyledik. Bu da yanlış oldu. Sorumuzun cevabı yine yalnız iki oldu. Son olarak bu beşinci soruyu çözelim. Video çok uzun olmasın. Burada bir eğik atışla ilişkili bir momentum sorumuz var arkadaşlar. Burada hemen altmış ile atılmış otuz dereceyle hemen ne yapıyoruz? Düşey hızını, düşey hızını bir alalım. Sinüs otuz bir bölü iki olduğu için bunun düşey hızı V sıfır Y eşittir otuz metre bölü saniye. Biliyorsunuz bu eğik atış hareketinde düşey hız önemli. Çıkış süresini ve çıkış yüksekliğini düşey hız belirliyor. Yerçekimi ivmesi on olduğu için çıkış süresi üç saniyedir. İniş süresi üç saniyedir. Toplam uçuş altı saniye. üç saniyede kaç metreden düşer? beş, on beş, yirmi beş, H max kırk beş metre. Yargılarla devam edelim. Bir, momentumu en küçük olduğu anda yerden yüksekliği kırk beş metredir. Evet, şimdi bu momentumu en küçük nerededir? Hızının en küçük olduğu yerdedir. O da tepe noktasıdır. Tepe noktasına kadar hızı azalıyor.
P minimum. Ve tepe noktasının, e, tepe noktasının kırk beş metre yükseklikte olduğunu gördük. Doğru. iki. Uçuş süresi içinde cisme uygulanan itme. Cisme uygulanan itmeyi iki şekilde hesaplayabiliriz. Cismin momentum değişiminden de hesaplayabiliriz. Veyahut da itmenin denkleminden doğrudan doğruya itme eşittir kuvvet çarpı süreden. Tabi buna M G kadar bir yerçekimi kuvveti etki ediyor. Kaç kilo? iki kilo. iki kilo yirmi Newton. Uçuş süresi altı saniye eşittir yüz yirmi Newton saniye, doğru. Cisme uygulanan itme yüz yirmi Newton. Üçüncü yargı. Yere çarpma anında momentum vektörü ile ivme vektörü arasındaki açı kaç derecedir? yüz yirmi derece olduğunu söylemiş. Kontrol edelim. Şimdi yere çarpma anında yatay hızı değişmeyecek, düşey hızı yön değiştirecek, büyüklüğü değişmeyecek. O yüzden yine yatayla aynı açı yapacak şekilde, yani şurayı şöyle e, yine şuraya kırmızıyla bir otuz derece koyalım. Bu momentum vektörü P. Peki ivme vektörü nerede? İvme vektörü yani tabii yere çarpma anında yere çarpıyor. İvmesi her zaman aşağı doğru G'dir. A eşittir G. E bu iki vektör arasındaki açının altmış derece olduğu görülüyor. Bu yargı yanlış. Sorumuzun cevabı bir ve iki Bursa. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.